İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere yapmış olduğum çemberlerin oyalarını göstereceğiz. Bunları ben nişan için yapmıştım. Nişan bohçasına konulacak olan çemberler. Tığ oyalarımız var. Boncuk oyalarımız var. İğne oyalarımız var. İğne oyalarını ben yapmadım. Yaptırmıştım. Kurdele oyamız var. Mekik oyamız var. Bunları size sırayla anlatalım arkadaşlar. Bir tane böyle bir oyamız var arkadaşlar. Bir numaralı oyamız. Bunları ben numaralandıracağım. Onları istediğiniz şeyi, örneklerini anlatabiliriz arkadaşlar. Anlatmadıklarım da var buralarda. Şöyle çok güzel bir oyamız var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu ben çocuklarımın sünnet kınasında kına çemberisi olarak yapmıştım. iki bin üçteydi herhalde. Şimdi tabii daha değişik oyalar var arkadaşlar. Bu da böyle bir pullu boncuklu bir oyamız arkadaşlar. üç numara bu. Diğer kırmızı iki numaraydı. Şimdi bu dört numara arkadaşlar. Bunu anlatmıştık sanırsam. dört numaramız. Bu beş numaramız arkadaşlar. Bu da böyle arpa boncuklu. Bu boncuklarımız da bir karanfile benziyor. Bu da çok güzel, değişik, hoş bir oyamız arkadaşlar. beş numaramız. Bu altı numaramız arkadaşlar. Bunu da anlatmıştık daha önce. Biraz dururken kırışmışlar arkadaşlar. Onlar daha sonra bohçaya konurken ütülenecekler. Bu oyamız da yedi numara arkadaşlar. Boncuk ve şu şekilde yaprak taşlarımızdan oluşan oyalar arkadaşlar. Bu yedi numara arkadaşlar. Bu da halka ve arpa boncuktan oluşan bir oyamız arkadaşlar. Bu da sekiz numara arkadaşlar. Önce yine vardı, göstermiştim. Üzeri pullu bir tülbentimizin oyası bu da. Bu da dokuz numara arkadaşlar. Şu şekilde. Tığ oyası bunlar arkadaşlar. Bunlar böyle arkadaşlar. Bunlar da iğne oyalarımız. Bunların çoğunu satın aldım ben. Yani yaptırdık, satın aldık olanlardan. Şu şekilde bunlardan yaparım desem de yapamam. İğne oyası sadece zürafa biliyorum. O yüzden bunları hiç numaralandırmama gerek yok arkadaşlar. Değişik olsun diye yaptırmıştık öyle.
Bunlar hep iğne oyası arkadaşlar. Bu da pullu bir iğne oyası arkadaşlar. Orta kısmına pul kullanmışlar. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yine iğne oyalarımız var burada ama burada kurdele oyamız var, gül oyası. Kurdeleleri de e, güllerini satın alıp çembere e, bağlayarak uyguladım arkadaşlar. Bu bu şekilde. Bu da e, mekik oyası arkadaşlar. Bunu ablam yaptı. Pastel renkleri kullanmış. Bunlar da şöyle minik pullarla yapılan iğne oyaları arkadaşlar. Bunu da hazır aldım arkadaşlar. Şöyle tahta boncuklardan yapılan bir oya arkadaşlar bu da. Örümcekli. Bu da pembenin mavisi arkadaşlar. Şu şekilde pullu, küçük, minik pullu bir iğne oyası arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. İyi günler size.